Evet arkadaşlar, anneme ee, bir sürpriz yaptım. Televizyonun bir tanesi bozulmuştu. Salonunda vardı, bir de işte oturma odasında. Ee, ama hep böyle bir YouTube'lu falan televizyon istiyordu. Şimdi sürprizi yapacağız bakalım. Arkadaşlar, Next televizyonumuzu şöyle size robot gibi saymak istiyorum. İşte robot gibi dediğimiz ve teknik anlatım dediğimiz olay bu. Next Y E elli bin yirmi G F S G beş dört K Ultra H D televizyonumuz. Yani dört K. Burada şimdi bir temel özelliklerini birazcık size okumak istiyorum. Ee, televizyonumuz L E D ekran tipiyle, ekran tipi düz flat olarak geçiyor. Ekran boyutu elli inç. Ekran boyutu yüz yirmi altı santimetre. Çözünürlük standardı Ultra dört K. Ekran çözünürlüğü üç bin sekiz yüz kırka iki bin yüz altmış. Yenileme hızı gerçek olarak elli ve altmış Hertz olarak geçiyor. Kontrast oranı yani statik beş bin bölü bir. Parlaklık üç yüz C D bölü metrekare olarak geçiyor. Tepkime süresi de sekiz milisaniye. Televizyonumuzda H D R özelliği var ve ekran görüntü özellikleri de direkt L E D aydınlatma olarak geçiyor. Ses çıkış gücü R M S on altı watt, hoparlör sistemi de iki nokta sıfır. Ses video çözünürlüklerde H E V iki yüz altmış beş, H E V iki yüz altmış dört, dört K altmış P olarak uydusu geçiyor. Dolby Digital var, Dolby Audio var, subwoofer yok. Analog alıcı var, karasal alıcı var, e, kablo T V özelliği var, H D uydu alıcı yani D V B S iki özelliği var. Ayrıca da H D karasal alıcı D V B T iki de var. Dahili Wi-Fi'si var, Ethernet LAN girişi var, U S B girişleri iki adet iki sıfır, H D M I bir nokta üç, bir nokta dört, iki nokta sıfır girişleri de üç adet bulunmakta. H D M I özellikleri H D M I Audio Return Channel yani A R C sistemi de bulunmakta. H D M I Jack var. Dijital ses çıkışı da optik olarak gözükmekte. Kompozit girişi A V Common Interface yani modül girişimizde bu televizyonumuzda var. Analog kablolu anten girişi bir adet, uydu anten girişi de bir adet. üç D özelliği yok. Smart T V özelliği var. Smart T V özelliklerinde Google Play Store'umuz olduğu gibi Netflix, Prime Video, YouTube özelliği de bulunmakta. Uygulama, uygulama yüklenebiliyor. Dahili kamerası yok. Ee, ayrıca da ses ile T V kontrolümüz de bulunmakta. İşlemci çekirdeği dört, işlemci hızı bir nokta beş gigahertz olarak geçiyor. Keşke bu iki gigahertz olsaydı, çok daha iyi olurdu. Bunu da söyleyeceğim zaten. Android T V ve Android T V on bir R olarak geçiyor. RAM'i iki gigabayt. Dahili depolama, depolama alanı da sekiz gigabayt ama bizim kullanabildiğimiz beş nokta kırk üç gigabayt gibi bir şey geliyor. Bluetooth, Google Asistan, ekran yansıtma, U S B ile resim, resim, müzik, video oynatma özelliği de bulunmakta.
Özelliklerine gelirsek e, kutu genişliğinin e, falan geç onu. Yani e, televizyonumuz sağdan sola e, yüz on bir santimetre, yukarıdan aşağı yüksekliği de e, yetmiş santimetre ama ayaksız altmış dört nokta dört santimetre gibi geçiyor. Ayrıca T V ağırlığı ayaklı dokuz nokta üç kilogram, toplam ambalaj ağırlığı da on iki nokta bir kilogram olarak geçiyor ve çıkış yılı da iki bin yirmi iki. Gayet güzel bir televizyon. Şimdi tanıtıma geçelim bakalım.
Merhaba arkadaşlar. Bugün bunu yapacağız, açacağız.
Merhaba arkadaşlar, Dijitalevren T V'ye hoş geldiniz. Zeynep Naz'la yine bir çekim yapacağız.
Hoş geldiniz. Ve çekim yapacağız.
Babaannesine sürpriz yaptık değil mi Zeynep Naz'cığım?
Ama evet.
Next Android T V OK Google. Televizyonumuzun ismi Next Y E beş bin iki sıfır G F S G beş dört K, uzun bir şey var.
İki, sıfır, S, S,
dört K Ultra H D ve gördüğünüz gibi Android T V, yani OK Google. Lisanslı bir televizyon. Yani Netflix'i dört K izleyebiliyorsunuz. Disney'i dört K izleyebiliyorsunuz. Dahili uydu alıcısı var. Ve kutusunu açıp bakacağız. Neler var neler yok. Zeynep Filizciğim şuraya yaklaştırır mısın? Gel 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 gel. Bakın. Şimdi şuraya yaklaştırıyorum önce. Next Android T V OK Google, biraz aşağı eğilebilirsen daha rahat görünür. L E D T V Y E beş bin iki sıfır G F S G beş dört K Ultra H D olarak geçiyor arkadaşlar. Enerjisi yetmiş bir kilowatt, yani bin H diye geçiyor. Ee, en sonunda ama elektriği birazcık yiyor tabii ki. Burada şunu da ölçülerini söyleyelim. Şunu gösterir misin Filizciğim? Bakın üç bin sekiz yüz, üç bin sekiz yüz kırk P X yüz yirmi altı santim şu şekilde elli inç olarak geçiyor ve iki bin yüz altmış P X'te burada çözünürlüğünü görüyoruz.
Evet.
Şimdi kutusunu bir açacağız, bakalım neler var neler yok. Durduralım. Evet arkadaşlar, ince ve narin böyle nazik bir ayakları var. Vidaladık. Şu şekilde. Bakın burada kapatma açma tuşu burada da var. Ve bir ayak da burada. Arkadaşlar şimdi televizyonu çıkartacağız ama en önemli uz-, önemli unsurlardan birini söylüyorum. Bakın. Sırf ekranı koruması için, ayrıca pikselleri koruması için e, kontraplak koymuşlar. Yani ben başka bir televizyon firmasında bunu görmedim. Bu gayet güzel. Şimdi kutudan neler çıkıyor onları da göstereceğiz. Bir bakalım.
Arkadaşlar ayrıca şöyle bir kullanım kılavuzu çıktı. Yüksel Elektronik bir garanti belgesiyle ilgili bir şey çıktı. Arkadaşlar içinden çıkan kumandamız şu. Normalde. Şunu görüyorsunuz. Ee, biz bunu sonradan aldık. Niye? Biraz ele büyük gelebiliyor. Yani çok ergonomik olmayabiliyor. O yüzden ergonomik olması açısından böyle yan sanayi ama Next'e uygun böyle bir kumanda alabilirsiniz. Gördüğünüz gibi kumandada sesli komut tuşu var. Google Play, Prime Video, YouTube, Netflix tuşunu buradan görüyoruz. Gayet güzel bir kumandaya sahip. Yan sanayimizde sesli komutumuz yok ama inşallah tanımlama yapabiliriz. Arkadaşlar şimdi televizyonumuzu açıyoruz. Birazdan kamerayı devredeceğim. Öyle Google olarak açıyor. Lisanslı bir yerde, pardon, telif hakkı olabilecek bir yerde açılabilir. Orayı keselim o zaman. Şöyle ayağa da kalkalım. Şurada Next'in logosunu görüyoruz. Bu arada belli teknik bilgileri vereceğim ama birçok teknik bilgiyi zaten bizim Adem abi vermiş, Adem Usta. O yüzden ben daha çok kullanıcıların ne yapacağı ile ilgili, kullanıcıların e, ne istedikleriyle ve bunlar uyumlu mu değil mi bunları sunuyorum. Evet arkadaşlar, e, televizyonumuzun Wi-Fi'sine bağlanmadan önce şunu göstermek istiyorum. Şu iki nokta dört ve beş gigahertz, yani e, Wi-Fi'miz ayrıca beş gigahertz'i destekliyor arkadaşlar. Şimdi bir bağlantı yapalım bakalım. Arkadaşlar şimdi aya-, ağımıza bağlandık. E, ayarlar kısmına geldiğimiz zaman bakın burada kanal, hesaplar, oturum açma, uygulamalar kısmı ve cihaz tercihleri var burada. E, cihaz tercihlerine geldiğimizde <clears throat> bir açalım. Hakkında tarih, saat, zamanlayıcı dil, klavye girişler, resim, ses, depolama, ana ekran, parakende modu, Google Asistan, bayağı bir menü var burada gördüğünüz gibi. Şimdi ayrıca şöyle bir hakkında kısmına gelelim. Merak ediyorum, RAM'i de buradan görebilecek miyiz? Cihaz adı dört K Smart T V. Durumunu görebiliyoruz burada. Yasal bilgiler yine model dört K Smart T V. Android T V Box sürümü on bir. Yazılım sürümü M T K V diye geçiyor. Netflix gördüğünüz gibi. Burada <clears throat> şimdi ben zaten A I D altmış dört ve diğer şeyleri de yükleyeceğim. Bunların da normalde lisansının ne durumda olduğunu size söyleyeceğim. Buradan tarih saat ayarını zamanlayıcı dil görüyorsunuz. Klavye ayarı girişlerini buradan görebiliyorsunuz. Ayrıca girişleri de buradan size en azından söyleyelim açtıktan sonra. Yani bazı yavaşlıklar görüyorum ama normaldir. E, çünkü e, normalde kurulu geldi. Bakın H D M I üç, H D M I üç tane var. A V girişini buradan olduğunu görüyoruz. H D M I kontrolünü yapabiliyoruz. E, ayrıca hem modül girişli hem de e, SCART girişi var mı diye soracaksınız. SCART girişi yok bu arada. E, bayağı bir giriş var. Bilginiz olsun. Girişlerden bahsedeceğim şeylerden birisi de normalde eğer T V bu ya da kablo T V'niz varsa onlar için de bir girişimiz var. Zaten bunları size yine çekeceğim video olarak. Burada güç kaynağını resmi görüyoruz. Burada kendinize göre seçebilirsiniz. Kullanıcı kodu ya da e, standart, canlı, spor, film, oyun ya da enerji tasarrufu olarak seçebilirsiniz. Biz burada kullanıcı olarak seçtik. Böylece kalsın. Arka ışık burada ayarlarını yapabiliyorsunuz. Ya da varsayılanı sıfırla yapabiliyorsunuz. Ses ayarlarını burada yapabiliyorsunuz. Bazı kanallarda ses çıkmıyorsa belli sesleri buradan ayarlayarak hani kendinize göre, göre ayarlayabilirsiniz. Bakın bu şekilde. Ayrıca gördüğünüz gibi e, burada kendinizin hoparlöründeki sesin nasıl çıkmasını istiyorsanız canlı mı, film modunda mı, ses önde mi olsun, arkada mı olsun, müziğe göre yine bas ayarına kadar belli şekilde de yapabiliyorsunuz. Surround ses sistemi de var. Depolamaya gelelim burada. Depolamaya, depolamayı da görelim. Burada e, sekiz gigabaytın dört nokta üç gigabaytını yaklaşık beş nokta iki veriyor ama kurulu A P K'lar olduğu için e, burada bunu görebiliyorsunuz. RAM'inin ne kadar olduğunu vesairesinin hepsini ben size göstereceğim zaten. Şimdi e, uydu kısmına geleceğiz bir. Durdur. Arkadaşlar şimdi burada e, uydu kısmına gelmiştik zaten. Bakın e, kanal kurulum modu, tercih edilen mod ya da otomatik güncelleme açılmasın mı açılmasın mı seçeneklerini buradan görebiliyoruz. <coughs> Kanallara geldiğimiz zaman isterseniz güncelleme, manuel uydu tarama ya da uyduyu yeniden aramak istediğinizde ileri diyoruz. Biz farz edelim ki baştan yapıyoruz. Bakın TürkSat kanallarının güncelleme sistemi, T K G S sistemi de burada yer alıyor. Eğer Digiturk'ünüz varsa Digiturk'e göre ya da e, Eutelsat TürkSat'a göre ya da D-Smart T V Bu'ya göre de arayabilirsiniz. Ayrıca da hızlı tarama, fast scan özelliği de bulunmakta. Şimdi T K G S'ye geliyoruz. Gördüğünüz gibi TürkSat açık. İleri diyoruz. Ve şurada şimdi tarayacak. Taraması bitene kadar durdurabilirsin. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada dijital kanallar beş yüz yetmiş yedi tane buldu. TürkSat olduğunu ve on ikinci ayın dördü iki bin yirmi dört güncelleme olduğunu söyledi. Şimdi ne yapıyoruz? Tarama sayfasından çıkmak için geri ya da çıkışa basınız diyor. Buradan geriye basıyoruz. Şimdi ana menüyü birazcık size göstermek istiyorum. Burada hesapları falan söylemiştim. Uygulamalar kısmında uygulamaları kaldırabiliyorsunuz. Ön belleklerini temizleyebiliyorsunuz. Ya da verilerini de temizleyebiliyorsunuz. Şöyle geldiğimiz zaman gördüğünüz gibi Android artık dokuzdan sonra şeklini değiştirdi ve görüntüsünü bu şekilde verdi. Burada canlı yayın ve diğer uygulamaların burada olduğunu, Netflix veya başka eğer A P K'larınız varsa burada sıralayabiliyorsunuz. <clears throat> Burada bildirimleri görebiliyorsunuz, girişleri görebiliyorsunuz. Ve Wi-Fi'ye bağlıysa Wi-Fi ya da Ethernet varsa Ethernet'e bağlayabiliyorsunuz. Ya da buradan oturum açabiliyorsunuz. Şimdi ana ekrana geldiğimiz zaman Live T V'ye geliyoruz. Hemen aç diyoruz.
Tabii ki sesini kısalım. Şimdi bir ayarını yapalım. Tekrar gösterelim. Bir durdur. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi T K G S taramasını yaptık. Bu arada bakın, diyelim ki T K G S'ye geçtiniz. Merkezi sistemdeyseniz şuradan <clears throat> size şeyi göstermek istiyorum. T K G S'ye geldiniz. Bakın şurada TürkSat'ı seçtiğinizde şu L N B yapılandırmasında bakın Direct C, bunu devre dışı yapmıyorsunuz. A diyorsunuz. Eğer ki bunu yapmazsanız sinyal gelmiyor. Yoksa bakın sinyal geldi zaten. Geri gelelim. Şimdi kanal geçişlerine bir bakalım. Kanal geçişlerini Adem Usta e, iki buçuk saniye falan demiş. Bir bakalım. bir, bir saniye. bir, bir saniye. Yani bence makul. Gördüğünüz gibi böyle sıralı. Anneciğim sıralı. Şimdi görüntü ayarlarını da yapacağım senin güzelce. Tamam mı? İstediğin şekle getiririz. Bunu da istediğin ayarı yapabiliyorsun. Artık annemin de smart bir dört K televizyonu var.
Evet.
Değil mi anneciğim?
Ne yapayım artık? Ben de oldum modern.
Evet. Ella abi senin de YouTube'un olacak.
He.
E, artık YouTube olacak anneciğim bir çocuğa.
Neriman diyor ki YouTube'dan televizyondan örneğe çıkarsan niye eline alıyor diyordu.
Bakın gayet güzel. Şimdi sanırım yüz birdeydi e, T R T dört K. Hemen bize o çok özür dilerim, yüz ona geçtik. Yani böyle kısa şeyler olduğu zaman sanırım telif hakkı atmaz diye düşünüyorum kanallar. Bu da T R T dört K. Hani niye bu kanalda açmadınız demeyin. Anneciğim artık gördüğün gibi senin T R T dört K'ın var idi. Görüyor musun görüntüyü?
Koca koca gösteriyor maşallah.
Nasıl görüntü? Bir durduralım Zeynep Filizciğim.
Nazar değmez. Filiz nazar değmezse.
Arkadaşlar şimdi Ayda altmış dörtü açtık. Bakalım cihaz tipi T V, üretici K T C, model dört K Smart T V olarak geçiyor. Infodaki ile aynı. Board'u Zhongshan diyor. E, demek ki Çinlilerin yaptığı en güzel şeylerden biri. Donanım M yetmiş altı otuz iki. Bakın ürün K T C Next dört K E U yirmi bir V iki olarak geçiyor. Aa, şimdi evet, hoşuma giden tarafı şu. Yüklü RAM iki gigabayt ama yeterli mi? Bence yeterli değil. Keşke üç ya da dört olsaydı. Ama iki de gayet iyi diye düşünüyorum. Çünkü birçok televizyonda bir gigabayt RAM var. İşlemcisine geldiğimiz zaman da dört X A R M Cortex A elli beş bin beş yüz M H Z var. İşte birazcık yavaşlık burada. Hani bin altı yüz ya da iki bin olsaydı buradaki e, M H Z'si, yani Cortex A elli beş bin altı yüz falan olsaydı çok daha iyi olurdu. Niye? E, çekirdek saat hızları biraz daha iyi olurdu. En azından hani tuşa bastığınız zaman kumandadan daha hızlı alabilirdi. Bu uyduda bunun sorunu yaşamazsınız ama e, Android kısmına geldiğinizde arada bir takılma yaşayabilirsiniz. Bekleyin, üst üste basmayın.
E, işlemci şöyle bir daha geleyim. İşlemcinin çekirdeğinin dört çekirdek olduğunu, iki yüz on altıya bin beş yüz olduğunu görüyoruz. Burada çekirdek hızlarını görüyoruz. Ve e, neredeyse çoğunu kullanıyor. E, o yüzden de hani birazcık güncelleme isteyebilir. E, güncellemelere bakmak gerekir. Umarım güncellemeler gelir. Ekrana geldiğimiz zaman ekran çözünürlüğü bin dokuz yüz yirmi bin seksen e, ve otuz D P I olduğunu görüyoruz. Ve yenileme oranı altmış Hertz olduğunu görüyoruz. Yani bu televizyon yüz yirmi hertz değil ama oyunlarda gördüğümüz kadarıyla testlerde gayet iyi. Şimdi ağ ayarlarına geldiğimiz zaman da zaten burada biz normalde Wi-Fi ile bağladık ama Wi-Fi beş desteklediğini söyledik. Android'e geldiğimiz zaman Android versiyonun on bir olduğunu, A P I seviyesinin otuz ki daha yükselmiş, rootlu cihaz olduğu hayır demiş. Gayet de güzel. Şimdi <clears throat> şurada şeyde gelelim D R M info'ya. Aç diyelim. Bazı yerleri ben buradan blurlamak zorunda kalacağım. Brand Next demiş. Şimdi buradaki şeylere gelmeyeceğim. Sadece hangi levelde olduğunu size söylemek istiyorum. Bakın H D R ve H L G desteği de var. <clears throat> Şurada özür dilerim. Default Launcher. Şurada e, developer. Evet. Bir yaklaştırır mısın biraz? Şöyle gözüküyor mu? L bir. Gördüğünüz gibi L bir olduğunu görüyoruz. Yani full lisanslı bir televizyon arkadaşlar. Gayet de kanal geçişleri de güzel. Şöyle uygulamaların geçişi de gayet güzel. Burada bazı şeyleri fullleyeceğim. Burada ana ekranı falan görüyorsunuz zaten. Ana ekranda yerleştirmişler. Alışveriş yapabiliyorsunuz. Ya da uygulamalar kısmından bunu yapabiliyorsunuz. Ee, dediğim gibi arkadaki çıkışların da ben videosunu size çekeceğim. Ona göre bir tanıtımımız tamamlanacak. Şimdilik bizden bu kadar ama bir de tabii siz YouTube'da izlemek isteyeceksiniz. Hemen onu da açalım. Kaçırmayalım.
Ne sonra yani ne yapacaksın şimdi?
İşte böyle aileniz bile çekerken e, köstek oluyorsa başka insanları düşünemiyorum. Biz burada uğraşıyoruz ama emeğimize
Neyse kurbanım gelsin yanlış anlamasın.
Emeğini, emeğine saygı göstermiyorsun.
Kusura bakma.
yok artık. Bitmiş ya, bitmiş. Hayat bitmiş yani. Arkadaşlar şurada yeni tanıttığımız bir cihazımızın şu reklam çıkacak. Bir durdur. Ha, çıkmadı, tamam, güzel. Bakın burada çanaksız kimse kalmasın. Reklam girdi. Yani şöyle geçişlerine bakalım.
Şimdi bir durduralım, hemen çalıştıralım.
Yeşil, sarı ve mavi tuşları oluşturabiliyorsunuz. Çok da güzel.
Gayet güzel. Şimdi şuradan
Peki bir de neye gelelim?
hemen
Ee, tunere gelelim. Tuner ayarları.
kaliteyi de görebiliyoruz.
Öncelikle tuner kurulumu yapıyorsunuz.
Evet, gayet güzel arkadaşlar.
Çift tuner.
Bu da güzel.
İster A, ister B, isterseniz A B kullanabilirsiniz.
YouTube'da güzel çalışıyor.
Tuner ayarı verdiğimiz zaman burada gelişmiş, eşittir, yapılandırılmamış, basit.
Umarım kanalımızdaki bu videomuzu da beğenmişsinizdir. Next dört K Android Google T V tanıttık sizin için elli inç. Şimdilik bu kadar. Eğer beğendiyseniz beğenme tuşuna basmayı, kanalımızdaki videoları paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Ayrıca katıl butonuna tıklayarak ya da süper teşekkür vererek bize de destek olabilirsiniz. Hoşça kalın. Dijitalevren T V'de kalın. Ben Dijital Evren.